Evet arkadaşlar, bugün e, Paris'ten sesleniyorum. Fransa'dayım. Apollon fıskiyelerinin önündeyim. Burası e, Versailles Sarayı'nın içinde e, çok güzel bir yer. Gördüğünüz üzere e, çok geniş bir bahçe ve içerisinde muhteşem bir havuz var. Ve e, bu havuzda da neredeyse boyları bir metreye kadar gelebilen çok büyük, evet, e, koi balıkları var arkadaşlar. Şu görüyorsunuz, neredeyse boyları bir metre. Apollo fıskiyesi de bu arkadaşlar. Eğer buraya gelirseniz mutlaka ziyaret etmenizi tavsiye ederim. Eğer gene böyle bir yer görürsem sizinle paylaşacağım. Görüşmek üzere.